Halinde bunu yapan da günaha girer, kendisi de günaha girer. Çünkü dediğim gibi şirk koşmuş olur.
Önemli bir şey söylediniz.
Tabii.
Ben böyle parantezler açarak gideyim ki kamuoyu daha iyi anlasın açıklamalarınızı.
Tabii.
Şimdi bu verdiğiniz örnek bana yine geçmişteki bir şeyi hatırlattı. İran mı oluyoruz?
Evet.
Siz de o dönemi hatırlarsınız. Türkiye'de bu tip tartışmalar meydana geldiği zaman siyaset düzleminde bunun vatandaşlardaki yansıması eyvah acaba Türkiye bir, bir tür İran mı olacak diye. Şimdi sizin ama ben söylediklerinizden bu İranlaşma korkusuna dair siz bir şey diyor yani e, diyorsun hayır böyle bir şey olmaz.
E tabii.
Çünkü devlet eliyle dini bir takım kuralların uygulatılmasına biz karşıyız diyorsunuz.
Tabii, tabii.
Şu an İran'da yapıldığı gibi bir uygulamaya karşısınız yani onu görüyorum.
Yani zorlamayla olması dediğim gibi bizim inancımıza aykırı. Sadece söylenir ve insanlar kendi iradesiyle, kendi e, gönüllü bir şekilde isteğiyle bunu yapar veya yapmaz. E, asıl bizim inancımızın